Herkese yepyeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Ben Dilara. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır benim çekmek istediğim bir video çekeceğim. Takı enlerim videosu. Videoya başlamadan önce bir abonemizin adını söylemek istiyorum. Kendisini buradan öpüyorum. Minecraft kuzenleri. Minecraft diye yazılıyor. İsteyen abone olabilir. Videoları var mı bilmiyorum. Daha bakmadım. Minecraft kuzenleri. Seni buradan öpüyorum. Beni takip etmeye devam et. Çünkü yeni videolarım olacak. Ve beğendiğim videolar da olabilir yani. O yüzden. Evet arkadaşlar, bu ismi de söylediğimize göre videomuza başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, takı enlerim deyince birazcık az. Burada gördüğünüz gibi böyle bir kalpli kutu var. Çok güzel şöyle. Bunun içinde öncelikle bundan başlamak istiyorum. Bu böyle bir lastik. Bu karanlıkta parlıyor. Şöyle sarı, fosforlu sarı. Bir lastik bileklik. Ben bunu çok seviyorum. Çok hoş duruyor. Böyle karanlıkta gece gezmeye çıktığınızda falan çok hoş duruyor. O yüzden bunu çok seviyorum. Bu arada slime. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Ve arkadaşlar bu var. Bunu Rossmann'dan almıştım. Bu arada bu dil çıkaran emojiyi çok seviyorum. Hatta arkadaşlar şöyle göstereceğim. Bir dakika. Bir dakika beklerseniz çok sevineceğim. Nerede? Evet. Evet arkadaşlar, bu dil çıkaran emojiyi çok seviyorum demiştim. Evet arkadaşlar, dil çıkaran emojimize bakalım. Dil çıkaran emoji. Dil çıkaran emojili çantaydı o. Dil çıkaran emojili kolye. Dil çıkaran emojili anahtarlık.
Bu arada bunu bana bir arkadaşım aldı. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Adını söylemeyeyim, belki söylememi istemiyordur. Hiç böyle çok şeker. Onu da bana bir arkadaşım aldı yine doğum günümde. Doğum günümdü bu arada benim 29 Nisan. Her neyse. Böyle bir emojili kolye. Şu şekilde bir özelliği var bu arada bunun. Böyle. Veya böyle. Böyle de takıyorsunuz. Ay bu tokanın burada ne işi? Her neyse. Bir tane şöyle bunu kendim yaptım. Ucu vardı da pek kullanmıyorum. Ama çok seviyorum. Şöyle çok tatlı bir kolye. Bir tane daha kolye var. Bunu da yine kendim yaptım. Öf, bu ne be? Bunu da yine kendim yaptım. Bu şekilde ucu. Ucu da çok güzel. Yine bunu da çok seviyorum. Bunu arkadaşlar bizim okulda bazen hani şey satıyorlar, böyle bir şeyler satıyorlar. O zaman da 3. sınıfta. Bunu 3. sınıfta aldım. Çok güzel. Şöyle güllü bu. Bunu acayip beğendim. Ay takamayacağım şimdi, 2 saat boş verin. Sonra takıp bir video çekebilirim. Bunu da yine okulda bir şey satıyorlardı. Oradan aldım. İkisini 2 TL'ye aldım. Çok ucuzdu. Bakın bu esniyor böyle. Şöyle bakın benimkisine de. Bu birazcık bebeksi geliyor artık. Bilmiyorum. Yine çok sevdiklerimden bir tane. Parlıyor şöyle ışıkta birazcık. Bir dakika arkadaşlar. Şurada biraz koyu. O yüzden şöyle göstereyim. Biraz koyu olması gerekiyor çünkü. Ben şu şekilde göstereceğim. Evet, böyle bir kolye şu şekilde. Boncuklu. Evet, bu da böyle bir çiçekli arkadaşlar. Çiçekli mor yine çok güzel. Bunu da böyle takabilirsiniz. Ben bunu genellikle denize girerken hani takabilirsiniz. Çünkü yaz ayları için çok uygun bir şey. Ve şu denizde ıslanınca hemen kuruyor. Bu arada onu da söyleyeyim. Bu da sade bir kolye. Yani direkt bir şeyler takmak istediğinizde direkt bunu takabilirsiniz. Çok güzel bir kolye.
Sırada arkadaşlar benim en çok sevdiğim bu. Bunu bana teyzem aldı. Şöyle D. Bunu bana bir tane teyzem aldı. Çok güzel D harfi. Şu D harfini şu şekilde göstereyim. Parlıyor. Dilara D. Sırada takı enlerimde bu var. Bunu çok seviyorum. Böyle nazar boncuklu. Nazar boncukları da rengarenk ve fosforlu. Yine çok sevdiğim. Zaten sevmesem takı enlerim. Ve arkadaşlar çok sevdiğim bir yüzük var takı enlerimde. Şöyle ikili kalp. Çok güzel. Bakın eklem yüzüğü olarak da geçiyor. Da bana eklem yüzüğü olarak olmuyor. Evet arkadaşlar, takı enlerim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Bu arada buradan Minecraft kuzenlerine tekrar öpücüklerimi yolluyorum. Ve sizleri çok seviyorum. 103 aboneye de çok teşekkür ediyorum. Bizi bugünlere siz getirdiniz gerçekten. Umarım 200 abone oluruz. Hedefimiz 200. Abone olmaktan çekinmeyin. Neden? Çünkü abone olmak paralı değil. Evet arkadaşlar, lütfen abone olun. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.